Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FRUİT PARTY 2 oyununu oynayacağım. Hedefimiz 25 bin olsun, tamam. <laughs> 20-25 bin arası. Bakalım olacak mı? 2000'lik free spin'le başladık. Nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Elimi de kolumu da bağla hadi. Güzel. Hadi yaparsın. Bak buradan 3 tane var bekliyorum. Güzel. Ha şöyle. Devam et, durma. Durma sakın. Güzel. 1000 TL'miz oldu. Mega win yaptık. 773 TL. Güzel. Hadi yaparsın. Ah aşkım, aman aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım. <coughs> Hadi vaatleri görelim. İşte bu. Evet, 2000 TL oldu arkadaşlar. Orası kesin. Evet. Nice win yaptık yine. Kaç tane free spinimiz kaldı? Tamam. Bir tane free spinimiz daha var. Ve son free spinimizden. Neyse yine 2000'lik alalım. <laughs> Yine acayip uykusuzum ya. Ben niye uyuyamıyorum anlamıyorum arkadaşlar. Yemin ederim. Yani uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum geceleri. İçim içime sığmıyor. Sensiz yar yüzüm gülmüyor. Ha şöyle. 2000 yapmayız yani buradan. <laughs> Birazcık imkansız 2000 olması. Bakalım yine de güzel. Of! Ne? 34.000! 34.000 kazandık. Bir yani aniden <laughs> 34.000 kazandık arkadaşlar. Elimi de kolumu da bağla hadi. Oye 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 oye. Düşmanlar çatlasın. Kıskananlar patlasın. Kıskanın. <laughs> Yok yani. Güzel. Bu çok iyi oldu. Hedefimiz aslında 25.000'di. 45.000. 20.000 TL fazladan kazandık yani hedefimiz dışında. Normal bir para bence ama yani aniden gelmesi şaşırttı ancak beni. <laughs> Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.